Bir soykırım yaşandı. Çerkezler sürgün edildikleri ülkelerde yoğun asimilasyona tabi tutuldular. Bugün Çerkezler yaşadıkları bütün ülkelerde demokrasi, özgürlük, adalet ve kimlik sorunlarının öncelikle eşitlik temelinde çözülmesini beklemekteler. Biz de DEM Parti olarak Çerkezlerin kimliklerini, ana dillerini, kültürlerini yaşayabilmek ve yaşatabilmek için talep ettikleri demokratik hak ve özgürlüklerinin kabul edilmesi çağrısını çağrısında bulunuyoruz. Ana yurtlarından sürgün edilen ve kitlesel katliamlara tabi tutulan Çerkez halkının yüz altmış yıldır süren adalet arayışında yanlarında olduğumuzu, acılarını paylaştığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çerkezlerin haklı taleplerinin sonuna kadar takipçisiyiz. Çerkez halkına ve yitirdiklerinin her birine buradan saygılar sunuyoruz. Onların mücadelesi mücadelemizdir. Teşekkür ediyorum.
Halk, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubunun İç Tüzüğün on dokuzuncu maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım ve oylarınıza sunacağım. Buyurun okuyun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Danışma Kurulu yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi dört Salı günü bugün toplanamadığından grubumuzun aşağıdaki önerisinin iç tüzüğün on dokuzuncu maddesi gereğince genel kurulun onayına sunulmasını saygılarımla arz ederim. Gülistan Kılıç Koçyiğit, Kars Milletvekili, Grup Başkan Vekili. Öneri: yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Kars Milletvekili Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Muş Milletvekili Grup Başkan Vekili Sezai Temelli tarafından verilen beş bin beş yüz elli yedi grup numaralı altı sekiz Ekim Kobani olaylarının tüm yönleriyle araştırılması amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş olan Meclis Araştırma Önergesi'nin diğer önergelerin önüne alınarak görüşmelerin yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi dört Salı günkü birleşimde yapılması önerilmiştir.
Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Erzurum Milletvekili Sayın Meral Danış Beştaş. Buyurun Sayın Beştaş.
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bu onuncu önergemiz, onu öncelikle söyleyeyim. onuncu defadır bu kürsüde, bu parlamentoda Kobani protestolarında yaşanan ölümlerin, suçların bütün ayrıntılarıyla ortaya çıkarılması için talepte bulunuyoruz. Ama iktidar grubu ve e, ortağı tarafından bu önergelerimiz reddediliyor. Tabii konuya geçmeden önce atlamak istemiyorum. Kobani Kumpas davasında rehin tutulan ve haklarında dört yüz yılı aşkın Tırnak içinde söylüyorum, ceza verilen, ceza bölümü tırnak içinde bütün arkadaşlarımı grubumuz adına, partimiz adına sevgiyle selamlıyorum. Hepsine kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz ve kendileriyle onur duyuyoruz. Direnişleri önünde de saygıyla eğiliyorum. Kobani'de ne oldu? on beş Eylül'de IŞİD Kobani'yi kuşattı. Ve Salih Müslim acil yardım talebinde bulundu. Yüz binlerce insanın, dört yüz bin Kobaneli'nin ölüm tehdidi altında olduğunu ifade etti. Birleşmiş Milletler Suriye temsilcisi Staffan Mistura yedi Ekim'de açıklama yaptı ve katliam riskine dikkat çekti. Kobani halkını koruyalım çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri de aynı çağrıyı yaptı ve bütün dünyada bu çağrılar çığ gibi büyüdü ve yirmi beş Eylül'den sonra bütün dünyada, bütün kıtalarda Kobani halkıyla dayanışma eylemleri yapıldı ve IŞİD protesto edildi. Peki bu protestolar yirmi beş Eylül'de başladı, neden altı Ekim geçiyor? Onu da bir soru olarak koyuyorum. altı sekiz Ekim'de yani res, genel kabul gören veriler, çünkü iktidar soruşturmuyor, kovuşturmuyor, failleri bulmuyor, yakalamıyor, ceza vermiyor. elli dört ölüm ve bunların kırk yedisi partimizden. H D P'li, partimizin üyeleri, yöneticileri ve bundan sonra ne oldu? Protestolar sırasında ne oldu gerçekten? Faşist, paramiliter, Hizbul Kontra güçleri destek aldılar. İktidar kışkırttı bunları ve engellemedi. Engellemediğine dair yüz binlerce tanık gösterebiliriz. Bu da kayıtlarda bulunsun. Araştırma önergelerimizi reddedenler, engellemeyenler aynı zamanda. Peki ölüm, yaralama ve yağmalamayı kim yaptı? Bu soru hala büyük bir işaret olarak duruyor. Çünkü iktidar peşine düşmedi. Neden düşmedi onu anlatacağım. Nasıl bir dönemdi? Gezi'den bir yıl sonraydı. Gezi isyanından sonra çözüm süreci devam ediyordu. Çöktürme planı da Eylül iki bin on dörtte Genelkurmay'a sunulmuştu. Ve A K P çöktürme planına uygun olarak H D P'yi tasfiye etmek için protestoları aslında Allah'ın bir lütfu olarak gördü. Tıpkı on beş Temmuz gibi. Tıpkı diğer işte kendi ortaklarından ayrılmaları sonrası lütuf olarak gördükleri meselelere Kobani meselesinde de aynı tarzda yaklaştı. Ama önce Allah'ın lütfu olarak gördüğünü ilan etmedi.
Yanlış ifadeler kullandılar kendilerince, sonra teyit ettiler ve H D P'yi sorumlu tutmuyorlardı. Ta ki partimizi yedi Haziran'a kadar Davutoğlu'nun işte P Y D'nin meşru bir yapılanma olduğunu söylemesi, Erdoğan'ın Pensilvanya bu işin arkasındadır demesi ve bizzat Yeni Şafak manşetinde Selahattin Demirtaş takipçilerine şapşik dedi diye manşetler atılıyordu. Aslında hiçbir sorun yoktu. Fakat ondan sonra yedi Haziran'da seksen milletvekiliyle girince iş değişti. Çöktürme planı adım adım yaşama geçirildi. Ve H D P'yi tasfiye etmek için Kobani Kumpas davası icat edildi. Ortada bir suç yok, bir delil yok, iddiayı destekleyecek hiçbir şey yok. İki tane tweet var. Kobani Kumpas davasından eğer arkadaşlarımız bir tweetle sorumlu tutuluyorsa on beş Temmuz'da yaşanan ölümlerin sorumlusu kimdir? Bunu Türkiye'ye soruyoruz. Nasıl onu tutamazsak ölümlerden iktidarı darbeye karşı Kobani Kumpas davasında sivil yüz binlerce insanın katliam tehditine karşı halkın protestosundan daha meşru hiçbir tepki olamaz. Ve şunu söylüyoruz. Biz
Buyurun, buyurun toparlayın.
bu araştırma önergemizle kesinlikle bu çöktürme planına uygun ve Allah'ın lütfu olarak gördükleri Kobani protestolarını ve IŞİD saldırılarını nasıl ördüklerini, nasıl adım adım organize ettiklerinin açığa çıkarılabileceğini biliyoruz. Yeter ki irade olsun. dört yüz yıl ceza mı verdiniz? Ya o cezayı yarın öbür gün tabii ki arkadaşlarımız yatmayacak. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kapı gibi kararı var. Altın değerinde. Siz tanımıyorsunuz ama şimdi anayasa yapmaya çalışıyorsunuz. Nasıl bir anayasa yapacaksınız onu da bilmiyoruz. Tabii söyleyeceğim çok şey var ama bu araştırma önergesine kendinize güveniyorsanız katilleri neden yakalamıyorsunuz? Katilleri siz mi sokağa saldınız? Paramiliter güçleri iktidar mı sokağa saldı ki biz buna inanıyoruz. O ölümlerden sorumlu olan iktidar.
Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Kaya. Buyurun Sayın Kaya.